Merhaba, ben Avukat Hüseyin Acar. Kuzey Makedonya vatandaşlığını soybağı yoluyla nasıl kazanabilirsiniz? Kuzey Makedonya Vatandaşlık Kanunu'na göre sekiz farklı yöntemle kazanabilirsiniz. Bunlardan birisi de soybağı yoluyla vatandaşlığı kazanma. Bu videonun konusu soybağı yoluyla, etnik köken yoluyla Makedonya'dan göç eden kişilerin vatandaşlığa başvuru hakkını içeriyor. Kuzey Makedonya bin dokuz yüz on iki yılında Osmanlı'dan bağımsızlığını ilan ettikten sonra krallık şeklinde bin dokuz yüz kırklı yıllara kadar bağımsızlığını sürdürüyor. bin dokuz yüz kırk beş yılından sonra da Kuzey Makedonya, Yugoslavya Sosyalist Federal Cumhuriyeti adı altında Yugoslavya Devleti'nin aslında kurucu unsurlarından birini oluşturarak bağımsızlığını kazanmış oluyor. Ve mevcut Kuzey Makedonya yasalarına göre de bin dokuz yüz kırk beş yılından sonra göç eden kişilerin etnik köken itibariyle Makedonya vatandaşlığına başvuru hakkı tanınıyor. Yani bu tarihten önceki kişilerin başvuru imkanı maalesef bulunmamaktadır. bin dokuz yüz elli üç ile bin dokuz yüz elli altı yılları arasında Kuzey Makedonya'dan Türkiye Cumhuriyeti'ne yaklaşık olarak iki yüz elli ila üç yüz bin arasında insan göç etmiş bulunuyor. Göç eden insanların aslında vatandaşlığa başvuru hakkı bulunuyor. Kuzey Makedonya'nın mevcut vatandaşlık kanununa göre göçmenin kendisi ve bir alt soyu vatandaşlığa başvuru hakkına sahip. Torunların ve diğer alt soyun üç, ikinci, üçüncü, dördüncü alt soyun vatandaşlığa başvuru hakkı bulunmuyor. Öncelikli olarak göç eden kişi ve bir alt soyu vatandaşlığa başvuru hakkına sahip. Aynı anda bu başvuruyu yapabilirler. Birisi istemiyorsa başvurmayabilir. Vefat halinde yine bir alt soy başvuru hakkına sahip. Dolayısıyla başvuru hakkını göç eden kişinin kendisi ve bir alt soyu kullanabilir. Bu kişiler vatandaşlığı kazandıktan sonra da e, varsa eşleri, çocukları vesaire bunlar için de aile birleşimi yoluyla yahut on birinci madde olan istisnai durumlar dolayısıyla vatandaşlığı kazanma yoluna başvurabilirler. Kuzey Makedonya Vatandaşlık Kanunu iki bin yirmi bir yılının Temmuz ayında aslında değişti ve değişen bu hükümlerle beraber yaklaşık üç yıl içerisinde sekiz bine yakın Türk vatandaşı Kuzey Makedonya vatandaşlığına geçmek için başvuruda bulundu. Kuzey Makedonya bu kanunu değiştirmesine rağmen başvuruları kabul etme noktasında oldukça yavaş ve çekimser davranıyor. Bunun da sebebi siyasi olabilir. Çünkü mevcut Kuzey Makedonya Vatandaşlık Kanunu'na göre bu kişiler vatandaşlığa başvurabilir ve vatandaşlığı soybağı üzerinden kazanabilir. Burada herhangi bir ikamet şartı aranmıyor, herhangi bir dil şartı aranmıyor. Dolayısıyla sizler burada sadece bir üst soyunuzun oradan geldiğini ispat etmeniz yeterli. Bunu da orada izvot dediğimiz doğum belgesini çıkartarak yapabilirsiniz. Doğum belgesini çıkartmak için sizler bizlere vekalet verdiğiniz takdirde biz Kuzey Makedonya'dan bu işlemleri sizin adınıza yaparak doğum belgesini bulduktan sonra vatandaşlık başvurularını da yapabiliyoruz. Kuzey Makedonya vatandaşlığına şu an siz kıymetli izleyicilerimizden başvurmak isteyen kişiler Öncelikli olarak ofisimize soybağı belgesini P D F olarak WhatsApp hattımızdan gönderirlerse bizler sizlere vatandaşlık hakkınızın olup olmadığı noktasına geri dönmüş olacağız. Şu an itibariyle herhangi bir dil şartı bulunmuyor. Çifte vatandaşlığa da imkan sunuyor. Önceki kanunda çifte vatandaşlığı kabul etmiyordu. Vatandaşlığı terk etmeniz isteniyordu. Fakat şu an itibariyle herhangi bir vatandaşlık terk de istenmiyor. Başvuruyu İçişleri Bakanlığı'na yapmanız gerekiyor. Bu başvuruyu yaparken de sizden bazı evrakları istiyor. Bu evrakların en başında izvot belgesi, yani atalarınızın sizin orada doğduğunuza dair doğum belgenizi bulmanız gerekiyor. Ve bu belgeyle beraber sayacağımız diğer belgeleri de toplayıp İçişleri Bakanlığı'na başvurmanız isteniyor. Normal şartlarda dünyada vatandaşlık verilebilmesi için genel kabul esasında beş yıllık bir süreyi en azından orada geçirme, o ülkenin mevcut yasalarına, sosyal hayatına entegrasyonunu tamamlama maksatlı beş yıllık bir süre öngörülmüş oluyor. Bu süre Makedonya'da en az yedi yılı tamamlamış olma, yani sekizinci yıla girdiğiniz zaman vatandaşlığa başvuru öngörülmüş. Fakat bu soybağı yolunda istisna tutulmuş. Dolayısıyla soybağı yoluyla vatandaşlığa başvuru halinde sekiz yıl ikamet şartı aranmıyor. Mevcut e, vatandaşlık kanununa göre bu yedi yıl ikamet şartı sizler için geçerli değil. Sadece göç eden kişi ve birinci alt soyu vatandaşlığa başvuru hakkına sahip. Başvuruyu yaparken Makedonya Devleti diyor ki başvuracak kişinin Makedonya'da geçimini sağlayacak bir ekonomik güce sahip olması gerekir. Ekonomik gücünü de gösterir, ispat eder bir belge de sunması gerekir. Başvuracak kişinin çocuğu on sekiz yaşından küçükse, on beş yaşından büyükse onun da imzası gerekirken on beş yaşından küçükse velisinin başvurması yeterli oluyor. Yine bir diğer belge ise adli sicil kaydı. Kişiler eğer bir yıldan fazla bir ceza almış ise bunları maalesef Makedonya Devleti vatandaşlık başvurusunda olumsuz olarak değerlendirmiş oluyor. Makedonya Devleti'nin araştırmalarına göre vatandaşlığa başvuracak kişinin Makedonya açısından bir güvenlik sorunu teşkil etmemesi gerekiyor. Dil şartı yok, çifte vatandaşlığa imkan sunuyor. Bu evrakları da tamamladıktan sonra başvurunuzun onaylanması halinde vatandaşlığa geçiş sürecinde bir yemin edilmesi gerekiyor ve bu yemin de edildikten sonra kişinin vatandaşlığı verilmiş oluyor. Soybağı yoluyla vatandaşlığı alan kişilerin eşleri, ailesi de aile birleşimi yoluyla vatandaşlığa başvurabilir veya on birinci madde dediğimiz istisnai yolla vatandaşlığa başvurup bu şekilde vatandaşlık sürecini başlatabilir. Makedonya şu anda esasında vatandaşlığı oldukça zor veren bir ülke. Bu öyle zannediyorum ki Avrupa Birliği'ne uyum yasaları çerçevesinde vatandaşlık kanununda ve ilgili yönetmeliklerde tekrardan bir düzenleme yapılmasını gerektirecek ve Makedonya Devleti'nin de bu konularda daha demokratik, daha modern hukuka uygun bir şekilde kişilerin başvurularını hızlı bir şekilde sonuçlandırmak zorunda bırakacaktır. Bundan ötürü de sizlere tavsiyem şu: Vatandaşlık hakkı olanlar vatandaşlığa muhakkak başvurmalı ve ümidini muhakkak korumalı. Önünde veya sonunda Makedonya devleti vatandaşlığını verecektir. Vermeyecek olsaydı kanunlarında böyle bir değişikliğe gitmezlerdi diye düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Makedonya ile alakalı şirket kurma, gayrimenkul satın alarak oturum alma gibi videoları da önümüzdeki günlerde inşallah çekmiş olacağız. Kanalımıza abone olarak takipte kalırsanız bu videoları da izleme fırsatı bulursunuz. Sorularınız var ise bu videonun altına yazarsanız fırsat buldukça bunları cevaplandırmaya çalışacağım. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.